Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni sezonla beraber gelen yeni kartı deneyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi ismi Yaramaz. Şöyle izleyelim bakalım. Biraz hızlı vuruyor arkadaşlar ama pek canı yok. Öyle söyleyebilirim. Bakın burada verdiği hasar ve 325 canı varmış. Saniye başına hasar da iyi. Yani fena değil. Vuruş hızı da 0.6 saniye. Bayağı hızlı bir kart. Önce arkadaşlar biraz yükseltme yapalım. Bakalım ne kadar yükseltebiliyoruz kendisini. Aslında arkadaşlar var ya, bunu bir seferde yükseltme gelmesi lazım veya sorması lazım. Mesela 3 seviye mi arttıralım, 5 seviye mi arttıralım? Şunu şey kullanak ya arkadaşlar. Şöyle aslında pek gerek yok ya. Zaten daha fazla kullanmam bunu. Ne kadar oldu seviyesi? 5. Şimdi arkadaşlar bunu hemen kullan diyelim. Ana desteme değiştirmeyeceğim. Bir dakika önce şu şeye bakalım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi efsaneler yolunda oynayacağım. Kupa yolunda. Arkadaşlar burada herkesin seviyesi 11 oluyor bildiğiniz gibi. Şurada iskeletler yerine koymak istiyorum. Bir değişiklik olsun. Hem bu kartlara denemiş oluruz. Hadi bakalım ilk maçımıza geçelim. Arkadaşlar ilk rakibimiz geldi. Evet, yaramaz kartı da şu an geldi. Çok tatlı aslında ya tipi falan. Neyse şimdi bak adam, sakin ol dostum. Şöyle direkt arkadaşlar yaramazı bir atalım bakalım nasıl iş yapıyor. Ama internet reis izin vermedi bize. Gidiyor bakalım, izin verir mi kuleye vursun? Yok oğlum çok düşük lan canı. Niye öyle? Bir dakika. Buz ruhu attık arkadaşlar. Şöyle topu koyalım. Çok iyi. Biraz ağırdan alalım arkadaşlar. Ben de iyi iksir harcadım. O da iksir harcadı. Şimdi bombacı var. Alev topu atmayayım arkadaşlar. Silahşör onu çözer orada. Bir tane kuleye vurursa arkadaşlar oyunu ortak eder bizi direkt. Bakalım 1, 2, hatta bir tane daha vur. Çok iyi, öne geçtik. Şimdi arkadaşlar direkt ben şöyle bir atağa kalkayım. Evet, yanlış attım biniciyi. Tomruk da sallayalım. Arkadaşlar şöyle güzel bir alev topu oraya sallarsak çok tatlı olacak. Cadıyı öldürmüş olduk ve güzel bir hasar kasmış olduk. Şöyle yaramaz arkadaşlar uzaktan atalım. Bakalım canı nasıl. Yani daha 5 seviye ama idare eder bir şeyliği var. Tamam, hasar almadık arkadaşlar. Şu an bayağı öndeyiz kendisinden. Bir atak daha sonra alırız. Şöyle topu koyalım. Şu arkadaşlar şöyle bir tomruk sallayalım. Arkadaki bombacı da tehlikeli olabilir. Tamam. Arkadaşlar gayet güzel oynadık bu arada. İlk maçımızı kazanmaya çok yakınız. Arkadaşlar buz golemiyle savunalım orayı. Arkasından silahşör atalım. Hatta şöyle yaramazı da bir kullanalım arkadaşlar orada. Oğlum tek tek yedi be. Lan buz ruhu da çok kötü oynadık arkadaşlar. Nazar değdi. Neyse. Şu an hala öndeyiz. Gayet iyi. Adamın büyük ihtimalle kulesi yok. Herhangi bir. Buz golemi diyorum ya. Binici attık arkadaşlar. Bakalım silahşör de oradan iş çıkarttı. Binici vurdu. Aynen. İlk taçımızı aldık arkadaşlar. Son 50 saniyemiz var. Bir taç daha alır mıyız sanmıyorum. Biraz daha rolantide oynayacağım. Şöyle topu dikelim. Şöyle ne taraftan? Buz golemini şu taraftan atalım arkadaşlar. Savunma amaçlı.
Aslında son bir hata daha çıkalım arkadaşlar. Bu adam saldı mı? Ya büyük ihtimalle saldı ya. Şu arkadaşlar yaramaz da şunun arkasından bir gitsin bakalım. Silahşörün arkasından gitsin de adam sattı. Domuz binicisini alalım. Buraları arkadaşlar hızlandırmayacağım. Çünkü görmek istiyorum diyeceğim de adam satmamış ki. Yaramaz vur oğlum. Gerçi kız bu, vur kızım. Vurması biraz yavaş. Ama olsun ya, güzel bir kart. Şimdi arkadaşlar diğer maçımıza geçelim. Arkadaşlar ödülümüzü aldık. Güzel bir dev sandık geldi. Bu arada ben daha demin büyük ihtimalle yanlış konuştum. Yavaştan kastım arkadaşlar çok hasarın az olmasıydı. 15 taçımızı alalım ve bir sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar diğer maçımıza bağlandık. Şimdi ilk elden güzel geldi. Bir şey atarsa topumuz var. Arkasından buz ruhumuz geliyor. Ne attı? Köstebek attı arkadaşlar. Şimdi tamam şöyle topu koyalım. Silahşör orada işi çözer. Ondan sonra silahşör ölmezse şöyle arkadaşlar tatlı bir hasar atağa çıkabilirim. Şu an biraz erken oldu bu atak için ama hadi bakalım, biraz risk de lazım. Evet, adam altın şövalye attı arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar bu arada ilk başından beri anlamadığım bir olay var. Size hemen onu söyleyeyim. Aklıma gelmişken hazır. Bence arkadaşlar hani Okçu Kraliçe'nin gelmesiyle beraber Barbar Kral'ın da gelmesi lazımdı. Yani Barbar Kral eline geldiler, bana altın şövalye getirdiler. Ne işe yarıyor bilmiyorum. En azından Barbar Kral biliyorsunuz Clash of Clans oynayanlarınız varsa sevilen ana karakterlerden, oyun ana karakterlerinden bir tanesi. Bence hata oldu yani, ben bunu belirteyim diyeceğim de abi adam arkadaşlar güzel hata geldi ya. Gerçekten temiz hata geldi adam. Şimdi bu oyuna nasıl ortak olabilirim? Adam hata attı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Durduk yere oyuna ortak olduk. Yani en azından biraz hasar kastık. Tamam. Hata yapmamamız lazım arkadaşlar şu an. Arkadaşlar arkadan yaramazla başlayayım mı? Gerçi bu kart arkadaşlar şey kartı ya. Böyle mesela adam tank kartı attı. Öldürmekte zorlanıyoruz falan, o zaman iş yapar. Şöyle direkt atayım ya yaramazı. Abi yanlış attım. Arkadaşlar maçı sattım. Abi saçmalığa bak ya. Acilen çıkmam lazım benim hata arkadaşlar. Abi rezillik oldu. Belki de çevirebileceğim maçı arkadaşlar çok pis sattım ya. Silahşör iş yap orada. Oğlum alev topunu atmasam mı oraya bilmiyorum ki ne yapacağım şu an. Yaramaz koyalım arkadaşlar. Abi o kadar değil, sen de sakin ol artık lan. Anladın mı? O kadar da değil yani, rahat ol artık. Abi kule gitti, ben ne konuşuyorsam. Ve şöyle prefire atalım. Tomruğu. Temiz hasar yedi orada ama bakalım. Yok, iş yapmadı. Kaybetmeyelim bari kuleyi. Oğlum kuleye vurdu. Gitti kule arkadaşlar. Çok çok kötü oynadım bu oyunu ya. Gerçekten. O aslında arkadaşlar o hatayı yapmasam gerçekten çevirebilirdim. Yani çevireceğime inanıyordum. Gerçekten inanıyordum. Çünkü gerçekten fena oynamadık. Hani çok büyük hatalar yaptık ama çevirmesini biliyorduk ya. Tomruk salladım arkadaşlar. Güzel bir prefire oldu. Alev topunu da bir sallayayım. Son umutlar bunlar.
Şu, ölmesin orada. Bir tane daha vur. Ah be. Var ya arkadaşlar, ucuna kaçırdık ya. Sonraki maça geçelim. Şimdi arkadaşlar son maçımıza bağlandık. O daha deminki talihsizliği yapmamak için şu an daha sakin oynamam lazım. Bak alev topunun baştan gelmesi çok tatlı oldu arkadaşlar. İnşallah adamın daha sonra pişman olmayacağım bir kartı yoktur. Pişman olacağım bir kartı yoktur. Tek de attık alev topuna. Tamam, öldü. Adam ağladı. Ağlasın. Şöyle buz ruhuna buz ruhu atalım. Evet. Muazzam bir hareket. Şimdi arkadaşlar ne yapsak? Şimdi birinci atsam oraya gider galiba. Buz ruhu da atlamadı. Tamam şöyle arkadaşlar biz arkadan silah şöyle başlayalım bir. Oğlum niye herkes şey oynuyor? Köstebek falan. Evet, hasar almıyoruz arkadaşlar kuleye. Çok temiz oldu. Tamam, silah şöyle en azından ölmemiş oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Şöyle arkadaşlar biniciyi arkadan atalım. Yaramazı atmayacağım. Şöyle elimde alev topu olsun arkadaşlar. Bir şey atarsa koyayım üstüne. Yok, bıraktım arkadaşlar. Fazla ekstra harcamak istemiyorum oraya. Şimdi ne yapabiliriz? Topumuz var arkadaşlar. İki tane büyüğümüz var. Şöyle yaramazla arkadan bir başlayalım arkadaşlar. Kart çevirmemiz lazım. Tamam. Erken topu attı arkadaşlar. Şimdi güzel arkadan yani iyi bir şekilde bak. Adam emoji atıp duruyor. Al sana domuz. Şimdi arkadaşlar arkadan iyi çıktığımız takdirde bak hata yaptım, adamın topu vardı. Alev topu vardı. Tamam, problem değil. Şöyle arkadaşlar buz golemini atalım. Tamam. Gene hasar almadık. Temiz. Çok temiz. Şöyle arkadaşlar şunu şuraya atalım. Şöyle o hareket eder oraya zaten. Bir tane vurursan çok tatlı olacak abi. Tamam. Arkadaşlar aslında yani bu zorlamamam gereken bir maç. Niye şu an böyle zorlanıyorum? Yani bilmiyorum gerçekten. Bu arada o ne? Ana evrimli. Farklı farklı yerlere çıkıyor. Hepsinde de hasar verdi arkadaşlar. Tamam. Bu maçı kaybetmek istemiyorum ama gerçekten. Şöyle prefire atalım arkadaşlar. Evet. <laughs> Birinci çok güzel hareket yaptı arkadaşlar. Gerçekten hani maçı kazandığımızın alameti falan diyebilirim buna gerçekten. Şöyle topu salladım arkadaşlar oraya. Tamam. Şöyle silah şuraya atayım. Şu yaramazı da şu tarafa koyduk mu arkadaşlar? Hadi bakalım. İş çıkarsın orada yaramaz. Bir şeyler yap abi orada. Arkadaşlar kaçırdı. Tamam. Şimdi ama adam önde gözüküyor arkadaşlar şu an. Şöyle güzel bir tomruk prefire atıp arkadaşlar alev topunu salladım. Ama internet biraz problem çıkarttı bana şu an arkadaşlar. İnternette bir problemim var. Vuramadık. Tamam. Hiç problem değil. Adam aslında geliyor arkadaşlar valla. Şöyle uzaktan şöyle atalım bunu.
Topu koyduk ya oraya direkt. Şöyle arkadaşlar tomruk momruk ne biliyorsam atmam lazım oraya. Abi aman kuleye vurma. Sakin ol. Alev topu sallayalım. Aslında arkadaşlar yani o kadar zor olmaması gereken bir maçı niye böyle saçma saçma işler yaptım gerçekten bilmiyorum. Yaramazı atalım. Evet, silahşörü vuruyor arkadaşlar. Tertemiz. Vallahi sanırım arkadaşlar şansa bala kazandık ama bir taç olsun bizim olsun. Arkadaşlar bu şekilde de 3 maç oynayıp 2 maçı galibiyetle tamamlamış olduk. Bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.